Merhaba arkadaşlar, ben taa. Bugün sizlere Windows on isimli işletim sistemini göstereceğiz. Bu herhalde tester şu an. Hafiften bir ön izleme gibi bir şey. Yani Technical Preview yazıyor ama burada işte mouse'la göstereyim. Bu o. Önden bir bakın, hani eksik gedik olursa el sallayın biz düzeltiriz demişler. Sürmüşler. Biz bunu indirdik, kurduk. Kurmaz olaydık. Dosyalar nereye gitti? Ne oldu, ne bitti? Sabahtan beri aradım anca buldum. Güzel yapmışlar diyebiliriz. Güzel gözüküyor en azından diyebiliriz. Şu başlat geldi. İşte bu metro dedikleri şu arayüz geldi. İşte bunlar boyutlandırılabiliyor. Bayağı Windows on almışlar, buraya sokmuşlar gibi oldu. Şimdi içi nasıl dışı nasıl onlara bakalım. Dosyaları nereden bulacağız dersek hemen ben kısaca göstereyim onu. Şimdi P C'ye geliyoruz. This P C. Bu da Windows nokta old diye bir klasör kendisi açıyor zaten. Hani işte sekiz nokta bir vardı sanırım bende. Klasörlere buradan ulaşabiliyorsunuz. Eski yerler, hani burada dosyalar herhangi bir zarara uğramıyor. Sadece işte kurduğunuz programlar bir uçuyor. Ona yapacak bir şey yok. Tekrar kuracaksınız. Hemen öyle atlamayın. Şöyle işte rehberi de açtık şuradan. Şimdi fark var mı? Tabii ki de var. Olmaz. Şurada reklamları da yapalım. Gördüğünüz gibi. Fark var mı? Var. İşte ne oldu? Klasik başlat menüsü az önce gösterdiğim gibi geri geldi. İşte ek bilgi olsun diye söyleyeyim. Resize'den işte medium, large, small yapıp bunları tekrar kendi kafanıza göre düzenleyebiliyorsunuz. Bayağı Windows on gibi oldu burası. Şöyle işte basılı tutuyorsun, gezdiriyorsun sağa sola. Kendi kafana göre takılabiliyorsun. Bu özellik geldi. Task View özelliği eklendi. Şimdi Task View ne demek dersek bu işte Mac'te olan hani birkaç tane masaüstü var. Yaptığınız mesela atıyorum şunu da bu çalışma yapıyorsun. Başkasında işte Photoshop açık bilmem ne. Mac'teki özelliği alıp kendilerine göre yontmaya çalışmışlar. Ha, olmuş mu? Eksik olmuş diyebiliriz. Birkaç aksama var ama tabii ki de bu zaten ön izleme gibi bir şey. Çok çok da rahatça bir şekilde geliştirilebilir. Yani, e, kolaylaştırabiliyor. Kullanımı kolaylaştıran güzel bir özellik. Mac kullananlar bilir zaten. Onu yapmışlar. Snap Assist adında yeni bir özellik geldi. Bu bildiğin Android'deki hani arka planda açık olan uygulamayı kaldıracağımız şöyle. Şöyle yapacağımız bir uygulama. Snap Assist olarak geçiyor bu. Bir diğer özellik, hani kullanır mısınız fazla bilmiyorum. Şu komut istemi, konsol neyse. Bu kısımda C T R L V çalışmıyordu. C T R L V artık çalışıyor. Yani kodları kopyalayıp buraya direkt yapıştırabilirsiniz rahat rahat. Hani ku-, çok kullananlar için çok kesme güzel bir özellik C T R L V. Onun içine sağ tıklayıp yapıştırıp yapıyorduk zaten daha önce. Bunu düzeltmişler. İlk gözümüze çarpanlardan birisi bu oldu. Ama en önemli özellik ise şu hani Mac'teki hani iPad, telefon, işte Mac birbiriyle uyumlu, bağımlı Özelliği Windows'ta da artık geldi. Windows Phone tablet, tabletiniz, telefonunuz ve cihazınız, bilgisayarınız birbiriyle artık eş zamanlı etkileşim içinde olabilecek. Bu da hani kullanımı kolaylaştıran güzel bir özellik aslında. Hani bir şey attım evde de bakarım bilmem ne gibisinden. Hoş olmuş. Bana kalırsa en iddialı olan özelliğe de değinelim. Hani uygulamalar her yerde çalışacak bu iddialı söylemleri. Hani Windows mağazasından bir tane uygulama indireceksin. Bu hem telefonda çalışacak hem tabletinde hem bilgisayarında. Şimdi şöyle deneme yapalım. Store'a girelim. Girdik. Neymiş? Bir tane oyun. Böyle tırtından bir oyun bulalım. Kategorilerden bir tane oyun çekelim şöyle. Mesela telefondaki en çok oynanan oyunlardan bir tanesi Hill Climb Racing'e bakalım. Install diyelim bunu. Yüklesin. Şimdi yüklüyor burada, herhangi bir bilgi alamıyoruz. Yani şurada bir çubuk dolar, yeşil olur, bir şey olur. Şuradan tıklayacağız illaki. Hadi neyse yüklesin. Bekleyelim. Bakalım oynanıyor mu, çalışıyor mu? Şimdi indirdik Hill Climb Racing'i. Bir şöyle bir geri gelelim. Bu arada hani bu dedikleri özellik, şimdi hani tabletler çıktı Windows sekizli, dokuzlu niye çıkmadıysa onlu atladılar direkt. Onlu tabletler var. Hani dokunmatik aslında bilgisayar tablet gibi. Onlar daha bir uyumlu olacak bu özellik tabiatıyla. Hala install çıkıyor burada. Biz bunu oyunu yükledik hala. Play çıkmıyor. Bakalım şuradan. Hill Climb Racing yazalım. Şöyle oyuna girelim. Dediğim gibi bu dokunmatik tabletlerde çok daha etkili olan bir oyun olacak. Biraz sesini kısalım. Tabii dokunmatik olmadığı için de klavye tuşları atayabiliyor muyuz acaba? Onu, onu da bir bakmamız lazım. Sanırım öyle bir şey atayamayacağız. Şu an bu özellik büyük ihtimalle preview'de yok. Ama ileride tabii ki de getirirler. Yoksa çok saçma oldu böyle. Mouse'a basarken oraya havada bunu dengeleyeceğim. Boyun al. Boynu kırıldı. Sıbardı. Neyse yine güzel oyunlara gelebilir. Bu işte online modern combat'lar olsun, o uh, Shadow Gun'lar olsun. Rahat rahat oynanabilir. İyi olur. Klavye mouse'la tanırsa tadından da yenmez. Ayrıca dediğim gibi dokunmatik tabletlerde, cihazlarda çok çok daha etkili olan bir özellik. Aslında iyi, hoş bir özellik olarak da düşünülmüş. Olmasa da olur muydu? Bazı uygulamalar var, uygulamalar olacak. Onlar çok işimize yarayacak tabii. Onları da es geçmeyin. Sadece oyun değil bu arada. Kullanıcıyı düşünülmüş güzel bir özellik daha var. Şöyle geliyorsunuz buraya. Search everywhere diyor. Şöyle bir sağ tıklayabiliyor muyuz acaba? Ha, yok, olmuyor.
Buraya herhangi bir şey yazıyorsun mesela webtekno yazalım. Webtekno yazalım buraya. Direkt olarak Bing üzerinden arama yapıp geliyor. Windows onda kursanız şu Internet Explorer'a girip Chrome yazacaksınız zaten. Onu da şöyle indirelim. Bu arada yine dursun. Niyeyse bir hoş gelmedi gözümüze. Çünkü az önce Google Analytics'e girdik mesela. Senin durumuna bakmak için. Çalıştırmadı. Trip attı Explorer bize. O yüzden bunu hak etti. Yani bu bir şey değil, reklam tepki falan değil. O bize gıcıklık yaptı. Biz ona gıcıklık yapıyoruz. Kısacası Windows on böyle. Hani Windows on diyorum, Windows Phone der gibi oluyor. Ee, şu an sadece developer sürümü bu. Hani yakında şeyler de gelecek. İşte ev kullanıcıları için de bir developer sürümü gelecek. Önce hani biraz elit kesimi diyeyim, daha böyle bir developer kısımları açıldı. üç dil var o yüzden. Çince, Portekizce ve İngilizce var. İşte İngilizce, British ve Amerikan İngilizcesi olarak ikiye ayrılıyor. Toplam dört dil olarak kabul ediliyor bu da. Dediğim gibi diğer sürümler yine gelecek. İlla merak edenler, edenler de reklamlardan şuradan gelsin. <laughs> İndireceğim, kuracağım ben de. Dediğim gibi eskileri bir kayıp, kaybınız olmuyor. Şuradaki, buradaki işte bakın. Başlık bu. Buraya yazarsanız çıkar. Reklamı da yapalım. Gelecek. El yüzü düzgün. Hani kullanım kolaylıkları çok sağlanmış. O konuda başarılılar. Şimdi tam beğendim de diyemem şu yüzden. Hani developer sürümü olduğu için bir şey diyemem. Tabii eksiklikleri çok var. Bulunacak, yapılacak. Tabii şunu da söyleyeyim kapatmadan. Çoğu kişi hani kullanacak şimdi, aa Windows on geldi yükleyeyim falan diyecek. Hani bu oyunlarda sorun çıkartabilir. Şu an hani çoğu oyunda zaten uyumlu değil. Onları, onları da riske atmayın. Hani bir oyun oynuyorsanız falan şey yapmanıza gerek yok. Çıksın efendi gibi kullanırsınız diyeyim. Şöyle bir göz attık. webtekno nokta com'u takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şimdi niye Windows dokuz yok, Windows ona geçti diyorlar. Bir de sanki Windows beş vardı da. Sırf artistliklerine işte. Size mi soruyor oğlum Windows?